Bağrını açmış Zap suyundayız. Ve birçok Mehmetçiğimizin mısralarda dile getirdiği şimdi Zap şiirini dinliyoruz.
Karanlık gecede Karasu'dan Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek ağıdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken, tekbir ilahi ki bayrağımdaki iman, yıldız yüceliğinde vatan olası gönül, neylerim, neylerim sensiz acep. Seninle gezerim Şavşat'ı, Kars'ı, seninle inerim Bingöl'den Van'a, Muş'tan el ederim Adıyaman'a. En deli sevdalar yaşarım pusu geçerken, keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken, nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa, eğer toprağına açmış ise bağrını, damla damla düşüyorsa toprağa kan, bayraklara sarılıyorsa tabutlar, analar, analar ağlıyorsa yiğit erlerinin ardı sıra, gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardından, ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer, koy ver, Şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, çakal sürüsüne. Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, aksakalların duası üstüne olsun.
Filistinli bir baba evine ekmek götürürken eşinin ve çocuklarının gözleri önünde tartaklanabilir, suçsuz yere tutuklanabilir ve insanlık dışı işkencelere maruz kalabilir. Filistinli bir Müslüman camiye giderken İsrail askerlerinin tüfekleriyle yüz yüze gelebilir. Filistinli bir çocuk okul bahçesinde oynarken atılan bomba sonucu hayatını kaybedebilir, bilir, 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 bilir.
Sıktı kurşunları Müslümana, Lübnan'ın canı yanıyor Allah aşkına. Yahudi kurşunu bu benim mabedimi yıkamaz, en fazla şehit edebilir. O da erişilebilecek en büyük mertebedir, zaten bizim korkumuz yok. Hit'ten, Yahudiden, Ermeniden, Müslüman yurtlarını korusan Allah. Ne olur. Savaşta doğdu ve savaşta öldü çocuk Lübnan kan gölünde ama siz Elizabeth'le Brian'ı sikiştire durun ülkemizde Amerika. Ah yazık, İsrail kan döksün, Lübnan boynunu büksün ama sizin savaş taktiğiniz önce çocuklar, sonra kadınlar ve de malı mülkü. Sistema fedanın kuyruk acısını kimse bilemez, yazık onlara. Dedelerini bir Türk öldürmüş, eline sağlık adam, ruhuna rahmet. Madem Ermenisin o zaman vermelisin, gidip kendini bir mezara gömmelisin. Tıpkı Ermeni dedeni gömdüğümüz gibi yine de Allah rahmet eylesin. Yitirdi dağ gibi Türk evlatları, seyir halini almış kara toprakları. Anaların babaların ağıtları sana neyine kadar anlatmalı. Bana bunu söyle, çözüm için illaki can mı yanmalı? Peki tamam o zaman, varlığın Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Vatan sana canım feda, bayrak sana canım feda. Kahpeler saldırsın, kalleşler asılsın, yurt üstünde yurt kuran paçavralar yakılsın. Vatan sana canım feda, bayrak sana canım feda. Kahpeler saldırsın, kalleşler asılsın, yurt üstünde yurt kuran paçavralar yakılsın.
Ermeni paşaları kardeşim olamaz, farkını bul, o bir yavşaktır. Soykırım olmalı hoşuna giden ve de sistemi dinleyen alçaktır. Haddini bilemeden ölmesin İsrailoğlu, yerle bir ol manifesto bu yol, kana kana bitmedi petrol. Yeni rol yazılır ama Hollywood'da. Arada bir vatanıma yaklaşır, amacını anlamış olmalı, kaçmadım hiç. Bana çılgın denmedi boşa bile dolu koyup patlatırız ve de baktı gence bana kalktı gence kalkacak asker. Gücü yetmez kundaktakinin suçu ne şerefsiz, bari savaşta biraz asiyetiniz olsun, Allah'tan kork. Kaç kere yazıldı siz bile unutun, kitabınızın kaçıncı sayfasında var bu katliam. Kutsal topraklara adım atamadan adınızı yazma. Soyları burada da mevcut, sözde paçavranı al beni, bayraklarıma dokunacak yok. Çek pis eline emeline bile bile kuyruk acısı çekin. Esaretin bir bedeli de olmalı, ben bilemem şükür uğramadım. Kaldıran olmadı hiç korkumuz olmadı, düşmanı bence de bu bitirdi. Aydın geçinen terörist gazete yazar ders almadı geçmişten. Halkımın aptal olduğunu düşünen her beyin hayatını yitirdi.
Vatan sana Canım feda, bayrak sana canım feda. Kahpeler saldırsın, kalleşler asılsın, yurt üstünde yurt kuran paçavralar yakılsın. Vatan sana canım feda, bayrak sana canım feda. Kahpeler saldırsın, kalleşler asılsın, yurt üstünde yurt kuran paçavralar yakılsın.
وترفع في سماء الكون أعلام فلسطيني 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 فلسطيني.
Vatan sana canım feda, bayrak sana canım feda. Kahpeler saldırsın, kalleşler asılsın, yurt üstünde yurt kuran paçavralar yakılsın. Vatan sana canım feda, bayrak sana canım feda. Kahpeler saldırsın, kalleşler asılsın, yurt üstünde yurt kuran paçavralar yakılsın. Vatan, bayrak, bayrak, vatan.